Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir komedi videosu çekeceğiz. Cici Bella'nın hayatı. Cici Bella hasta oldu serisi. Bunun serileri gelecek. Hani çok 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 uzun bir video olmayacak yani. Bu 5 dakikalık 4 dakikalık bir video olacak. Yani. O yüzden siz, part 2'yi de çekeceğiz. Hani siz yorumlar kapalı olduğu için, çocuk olduğumuz için. O yüzden neyse, benim kankam da katılacak videoya. O da size merhaba desin.
Merhaba.
Yüzümüzü gösteremiyoruz. Yani o yüzden yapacak bir şey yok. Aa, niye bu çocuk hiç ağlamıyor ya? Acaba hasta mı oldu? Neyse bir emziğini verelim ya. Emziği veremedim. Kanka yardım eder misin?
Tamam, geliyorum.
Tek elle biraz zor oluyor arkadaşlar da.
Tamam.
Evet, şimdi o birazcık uyusun arkadaşlar. Cici Bella uyurken ben de yanındaki arkadaşlarını tanıtayım. Bu evimizin biricik kızı Kartop'un. Kanalın sahibinin şeyi. Bu arada ben kanalın sahibinin ablasıyım. Kanalımızın yani. Yani o yüzden öyle. Şimdi bu kedimiz çok güzel. İsmi de Kartopu. Bu da limonumuz. Olmazsa olmaz limonumuz. Çok tatlıdır kendisi. Kanalın sahibinin köpeği bu da. Bu da aramıza yeni katılan kuşumuz. Kuşumuz da çok güzel. Bu da aramıza en yeni katılan lamamız. Böyle. Bunlarla ilgili bir video var hatta. Bunlar onların arkadaşları. Şimdi yanında durmak istiyorlar Cici Bella'nın. İstiyorsun. Bunlar uyuyor. Aa, Cici Bella ya ateşlerle.
Biraz süt verelim mi ya?
Ağlıyor.
Birazcık süt verelim.
Birazcık da süt verelim bence de.
Acıkmıştır bence.
Bence de.
Alalım bence artık.
Bence de.
Çok fazla içmesin.
Aa, niye ağlıyorsun? Aa, ateşi var.
Tamam.
Çok kötü ateşi var.
Doktora götürelim bence onu.
Bence doktora götürelim. Arkadaşlar biz doktor çağıracağız. Doktor çağıracağız veya doktora götüreceğiz. Ben doktora götürelim. Arkadaşlar çocuk havale geçiriyor sanırım. Doktora götüreceğiz. O yüzden bekleyin hemen siz.
Hemen götürelim.
Biz hemen hazırlanıyoruz. Merhaba doktor bey. Merhaba doktor bey. Çocuğumuz ateşlendi de.
Azıcık bakabilir misiniz doktor?
Bakabiliriz. İlk kalbini kontrol edelim. Tup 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 tup. Kalbi atıyor. Şimdi ateşini ölçelim. O bayağı bir var. Biz size ilk reçete yazalım. Bir de ilaçlarını verelim. Eczane kapalı çünkü. Alın. Şimdi onun elinden bir iğne yapmamız gerekiyor.
İşleri verdiler arkadaşlar. İnge! İnge!
Evet oldu şimdi. Çocuğunuz birazcık ağlayabilir.
Arkadaşlar bu iğneden 12 tane vurulması lazımmış. O yüzden vurulacak. Biz çok acı anlarını çekmek istemiyoruz. O yüzden vurup gelelim. Hadi siz bekleyin. Arkadaşlar doktor bey muayene etti. Şimdi biz gidiyoruz.
Evet, eve gitmeliyiz zaten.
Al kanka.
Hem birazcık uykusu geldi zaten arkadaşlar.
Evet biz gideriz. Neyse eve geldik arkadaşlar. Şöyle ilaçlar verdi. Üstünde Cici Bella yazıyor. Bu isim yazan bir doktormuş. Şöyle kırmızı ve pembe ve turuncu. Bir de dedi ki orayı çekemedik. Muhakkak süt içirin dedim. Ay anneciğim şimdi ateşlenmişsin. O yüzden şimdi ilacını vereceğiz şöyle. Yeter anneciğim bu kadar. İçelim. Bundan da yeter. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir göstermek istiyorum. Bacağından iğneyi vurdular. Şöyle bir gösterelim. Ayağından. İki ayağından ve iki elinden vurdular. Neyse Cici Bella çok üzgün. Ama arkadaşlar Cici Bella'nın ateşi düşmüyordu. Sonra biz ıslak bez koyduk. Orayı da çekemedik. Düşürdük ateşini. Çok şükür düştü ama çok büyük bir sorunumuz var. Arkadaşlar emziğimi takalım da söyleyeceğim sorunu. Sorunumuz bizim kedimiz köpeğimiz hastalandı. Kedi ve köpeğimizi de götüreceğiz. Ama arkadaşlar bu video bu kadar. Zaten 4 dakikayı geçtim. 5 dakikaya geliyor. Bunun ikinci serisi gelecek. O da eyvah kedim ve köpeğim hastalandı ne yapacağım serisi olacak. Bizi takip etmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Kardeşim size bay bay desin.
Bay bay.
Bay bay.